Direkt yirmi bin niye açıklanmadı da bu konu meclise geldi, üzerine derin derin düşünüldü, sabahlara kadar tartışıldı da bin altmış küsür liralık bir artışla heh tamam şimdi artık istenilen oldu dendi.
Şimdi tabii işte vallahi çok zorluyoruz. Bütçe çok sıkışık ama fena halde zorladık. İşte e, oradan kıstık, buradan topladık ve bunu koyabiliyoruz. Emekliler bizi anlayacaktır. E, ilk başta planladık ama açık vardı. Sonra onu kapatmak üzere emekliye verilir dedik. Yani böyle bir anlatım biliyorsunuz hep böyle yapmıştır A K P. Önceki yıllarda da örneğin işte belli bir oran kamuoyunda konuşulur ama verilmez o. Daha onun bir altı verilir. Üstüne de Erdoğan bir şey koyar. Erdoğan bu da benden der. Ama şimdi dikkat ederseniz son dönemde hiçbir açıklamayı Erdoğan yapmıyor. Zaten ben önce ona bakıyorum. Açıklamayı Erdoğan mı yapacak, e, Cevdet Bey mi yapacak? E, Cevdet Bey yapacaksa e, durum kötü demektir. Erdoğan yapacaksa halka anlatabileceği iyi bir şey var demektir. Yani müjdeler kendisine, eleştiriler ekibine olmuş gibi oluyor yani.
Yani AK Parti'nin şifrelerini kırdık diyebilir miyiz?
Ben açık bir şifre budur yani. Şifre budur. Eğer hani e, diyelim ki e, bir hani asgari ücreti Vedat Işıkhan açıklayacaksa kötü demektir. Ama Erdoğan açıklayacaksa en azından biraz insanları gülümsetecek demektir. Emekliye zam mı yine işte e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Bey açıklayacaksa durum kötü demektir. Emekli tepki gösterecek demektir. Ama Erdoğan açıklayacaksa orada bir müjde var demektir. En azından tırnak içinde müjde diyelim. Hani böyle bir tablo. Şimdi sevgili Kerim Bey, olayın yani olayı kökünden e, kökünden böyle sarstılar. Kökünden darmaduman ettiler. Şu hangi ülkede var? Biraz önce Sayın Tekin de dünyanın hiçbir ülkesinde yoktur. Şöyle düşünebiliyor musunuz? Çok çalışan az emekli maaş alıyor.
Evet.
Yani çalışma süren uzadıysa aldığın emekli maaşı daha az. Örneğin geçen yılı anımsayın, iki bin yirmi dördü anımsayın. Furya halinde emekli oldu insanlar. Niye? Çünkü bir yıl daha çalışırlarsa ondan sonra alıcı emekli maaşlarının hesaplaması daha düşük olacaktı.
Bu orman yangınlarında da aslında onun biraz bedelini ödedik değil mi?
Hakikaten e, doğru, doğru tabii ki haklısınız.
Yani kalifiye, kalifiye, e, evet kalifiye uzmanlar bir anda emekliliklerini aldılar ve uzaklaştılar sistemden.
Anında insanlar, uzmanlar çok doğru. Evet. Çünkü orman, bu tür uzmanlık isteyen şeyler, hani ormanı ben çok tanıdım, yani tanı insanları, hani ormanı böyle evinin içi gibi bilen, vadileri eliyle koymuş gibi bilen, hangi ağaçların daha yoğun bir e, alev sıçramasına neden olacağını bilen insanlar. Bunların çoğu yaşanmışlıklar da ortaya çıkan bir şeylerdi. Ama onların hepsi ayrıldılar. Yani bir hafıza kaybı da olmuş oluyor.
Bu birinci boyutu. Hani böyle bir hani kısa erimli bir programın, e, programda tümünü anlatmak zor ama yine benim çevremden var e, Kerim Bey. İnsanlar örneğin yıllar önce, tabii bu dönem değil, on yıl önce örneğin, işte ömrünün son beş yılını çalışma yaşamının en yüksek primi verecek bir iş yerinde geçirdi. Hatta ben o tür iş yerinde çalışmak için üste para da veren, ama yeter ki son beş yılımda primim en üstten yatsın, böylece emekli maaşım yüzde on daha fazla olsun diye çaba harcadı insanlar. Bir ömür Kerim Bey, bir ömür bu. Yani beş tane ömrüm var da biri böyle gitti, ikinci ömre bakarız, yok ki. Ömür dediğin işte bir ömür, yani başka bir şey değil.
Evet.
Şimdi o insanlardan şu anda sen herkesi eşitliyorsun. Elbette en düşük maaş yükselsin, ona itirazım yok. Ama düşünebiliyor musun? Şu an en düşük maaşı on sekiz bin olan yirmi bine çıktı. on dokuz bin olan yirmi bine çıktı. yirmi bin olan yirmi binde kaldı.
İşte tam da bu noktada çok özür dilerim.
Ya
Şimdi Selma Hanım, Selma Kınacı soruyor, diyor ki yani o en düşük maaşın üstünde maaş alanlar e, süreç içerisinde daha da aslında e, zarar ettiler diyor.
evet. Yani bütün emeklileri asgaride eşitliyorlar. Emekliliğin bir skalası vardı ülkemizde. O skala hani bugün belki bin lira, beş yüz lira, yani insanların hayatında çok çok hani elbette önemli ama yani bir, çok yer tutmayabilir ama bir emekli ömür boyu alacağı o hani bin lira farkı, beş yüz lira farkı, farka göre belki de borca giriyor.
Evet. Yani en alt tarafa biz hep odaklandık ama onun üst tarafında e, kalan, o en alt rakamın üstünde kalan kesimler bu süreçte daha çok hırpalandılar.
Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Kesinlikle. Örneğin bir bankacı yani emekli olduğunda bin üç yüz dolara karşılık geliyormuş emeklilik maaşı. Şimdi sekiz yüz dolara karşılık geliyormuş.
Evet.
Yani düşünebiliyor musun? Yani insanların ne olursa olsun hani bir, yani şu anda maaşımız beş yüz bin lira da olsa beş yüz on bin liralık ufuk çizeriz kendimize. Bu ekonomi biliminin kuralıdır yani.
Tabii.
Ama on bin liraysa hani en azından on iki bin liraya göre yaşamayı zorlarsın. yirmi bin ise yirmi bin lira, yirmi bir bin liraya göre yaşamayı zorlarsın. Ama şimdi darmaduman ettiler. Yani yarın, yani önümüzdeki yıl ne kadar zam olacağı belli değil.
Evet.
İktidarın o dönem yapacağı keyfiyete bağlı. Böyle, yani bu kadar belirsizlik.
Ee, Bülent Öztürk'ün bir sorusu var. Ee, Bülent Öztürk diyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız iş adamlarına e, elinizi taşın altına koyun diyordu. Peki hükümet niye elini taşın altına koymadı? Ya da taş bu kadar mıydı?
Ha işte <laughs> işte zurnanın <laughs> zırt dediği yer burası. Benim kişisel değerlendirmem, bu iktidar halkın I M F'si.
Evet, I M F yok. Tamam. E, kendi kararlarımızı kendimiz veriyoruz. I M F'yi niye eleştirirdik biz sevgili Kerim Bey? Derdik ki biz dışarıdan gelip e, ekonomik kararlarımızı verdirmeyiz. Tamam, kendin verdir ama sen eziyorsun. I M F ne yapıyordu? Yanlış anlaşılmasın. I M F'yi aramıyorum. I M F gelsin demiyorum. Ama I M F'nin kuralı şuydu. Arkadaş, bu halka kemer sıktıracaksın ama sen de sıkacaksın.
Evet.
Sen de sık.
Yani kamçısız sürece girdik.
Sarayın harcaması.
Hani iktidarın ifadesiyle.
Evet.
Ama I M F kamçısı yok.
Evet.
Siz diyorsunuz ki iktidar o kamçıyı kendi eline aldı, kendisi vuruyor.
Evet. Yani burada bir kesime sefahat, bir kesime sefalet yan yana yaşayamaz. Zaten sefaletin olduğu ülkede sefahat da uzun süre bunu sürdüremez. Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani ve e, düşünün, şu anda ana konumuz emekliler.
Evet.
Yine ben kendimce şu şeydeyim, değerlendirmedeyim. Yani yeni bir konu olmuş olsun kısaca. Önceki gün Devlet Memurları Derneği bir açıklama yaptı. Her memur, her memur ama ortalama iki yüz on beş bin lira borçluymuş. Kredi çekmiş, borçlanmış. Her memur, mem-, yani biri beş yüz bin lira borçludur, biri elli bin lira borçludur. Ama ortalama iki yüz on beş bin lira borçluymuş Kerim Bey.
Evet.
Yani o, hani asgari ücretin üstündeki emekli olmayan hala çalışanlar da böyle bir durumla karşı karşıya.
Anladım. Yani aslında e, çok daha derin bir krizden bahsediyorsunuz.
Yani bütün ekonomi kesin duru çok derin, skalası bozulmuş. Benim rahmetli kayınpederimin sık dile şu söylediği sözlerden biri şuydu Kerim Bey. Derdi ki Allah gençlikte ölümü, yaşlılıkta yoksulluğu vermesin derdi.
Anladım. Hasan Hüseyin Tekin, bir izleyicimiz seni doğrular türde şöyle bir paylaşım yapmış. Sadık Özdemir diyor ki bir emekli olarak diyor tarihe geçtik diyor. Şeker hastasıyım. Bugün diyor iki şeker çubuğu yazdırdım. iki yüz seksen T L'den fazla fark aldılar diyor. Ama diyor benim diyor günlük aldığım para yedi yüz lira diyor.
Tabii.
Yani ilaç masrafına bile şu anda neredeyse yetmiyor emeklinin ödediği, şey aldığı para.
E, tabii ben babamdan, babamdan biliyorum. Yani onlar her zaman ilaç yazdırmak zorunda, kalp hastası e, devamlı ve emekli maaşı zaten düşük ve her ay kesintiler artıyor. Yani e, e, kesintiler arttığı için de yani harcayabildikleri gelirleri azalıyor. Yani e, Mustafa Balbay'ın dediği gibi yani şimdi diyelim ki kira ödeyecekler e, yirmi beş bin lira.
Evet.
E bakıyor hesabına yirmi bin lira yatıyor. beş bin lira kesilmiş. Neden? E ama onu telafi edecek bir imkanı yok ki.
İlaç, evet. Tabii.
Çünkü e, ticaret yapmıyor. Neticede belli bir sabit maaşı var. Şimdi burada hani bir sefalet endeksi var. Bakın sadece yani emekliler değil, çalışanlar da geçinemiyor.
Tabii.
Hani emekliler tamam diyelim ki bunları hükümet asalak olarak görüyor. Şu an öyle görüyor. E tam çalışanlar çalışıyor, emek sarf ediyor. Yani onlar da Çalışan kesim de yani emekliler gibi bakın gayri safi milli hasıladan çalışanların aldıkları pay her geçen gün düşüyor.
Evet.
Yani bu net bir fakirleşmedir. Ve yani e, Türkiye'de tabii sendikal hareket, hareketler de yok artık. Sendikal bir e, yapılanma da e, çok zayıfladı. Sendikalar da e, e, bunu arttıramıyor. Yani pazarlık pazarlık masasına oturamıyor. E hatırlarsanız Türk İş'in hani kaç sene önce, iki üç sene önce hani bir açık mikrofon skandalı aslında olayı özetliyor.
Evet. Tamam.
Yani hükümetle pazarlık yapacağı yerde diyor ki biz diyor anlaştık ya. Hani o şekilde yapalım.
Arka kapı diplomasisi diye arka kapı pazarlıkları yapılıyor.
Ona, ona pek diplomasi değil başka bir şey deniyor ama yani.
<laughs> Neyse.